Doğu'nun gizemli topraklarında Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde yüzlerce yıldır sessizce varlığını sürdüren, beyaz duvarlarıyla adeta bir yeraltı sarayı gibi uzanan devasa bir mağara. Tuzluca Tuz Mağarası. Bu mağara sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda insanlık tarihine tanıklık etmiş, yüzyıllardır tuz çıkarılan ve bugün şifa arayanların uğrak noktası olmuş eşsiz bir yer. Burada milyonlarca yıl önce oluşmuş dev tuz blokları arasında yürürken adeta zamanın durduğunu hissediyorsunuz. Sıcaklık sabit, nem oranı düşük, hava tertemiz ve serin, astım, bronşit gibi rahatsızlığı olanlar için doğal bir nefes kaynağı gibi kilometrelerce uzandığı düşünülen bu mağara bugün hala keşfedilmeye devam ediyor. Tarihi İpek Yolu'nun geçtiği bu bölgede bir yandan geçmişin izlerini sürüyor, bir yandan doğanın mucizesiyle karşı karşıya.